Sizi en çok ne motive ediyor?
Telefonla veya yüz yüze karşılaştığımda "Ay Allah senden razı olsun, bu sorunumu çözdün" dediği zaman o benim için en büyük motivasyon oluyor. Mesela bir ressam olmayı çok çok isterdim.
Cevher Bey, ideal insan nasıl olmalıdır?
Dervişe sormuşlar, nasıl olmalıyız diye. Derviş der ki,
Bugün Diyarbakır'ın sevilen ve sayılan ailelerinden Cihan Ensarioğlu ve sevgili eşi Neşe Ensarioğlu'nun evlerinde konuğuyuz. Neşe Hanım, sizin gözünüzle Cihan Bey nasıl bir eş, nasıl bir baba? Merhabalar, bugün şehrin akil insanı, gönül adamı, vakıf insanı, belediye meclis üyeliği yapmış, aynı zamanda Urfa Şurkav Vakfı Bursa Şubesi Başkanı, Bursalı'nın Siverekli Sami Abisi Sami Özbakıran'ın evinde konuğuyuz. Sami Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, saygılar, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evinize davetiniz için teşekkürler ayrıca.
Siz lütfettiniz, geldiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne demek? Sami Bey, sizin hayat hikayenizi sizden öğrenebilir miyiz?
Ben Urfa Siverek doğumluyum. 1971'de Bursa'ya geldim. 1971'den beri Bursa'dayım. Okul hayatım da Bursa'da geçti. Genelde hep ticaretle uğraştım. Sonra kültürel hayatla da biraz ilgilenmeye başladım. Meclis üyelikleri falan yaptım. Son dönemlerde de bizim Urfa'nın, Şanlıurfa'nın Kültür Araştırma ve Eğitim Vakfı var. Şurkav diye bir vakfımız var. Türkiye genelinde 3 tane şubesi var. Urfa, İstanbul, Ankara ve Bursa. Ben acizane Bursa Şurkav'ın Şube Başkanlığı da yürütmeye gayret ediyorum. Allah'a hamdolsun bugüne kadar geldik.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Sizinle sohbet ederken öğretmen olmak istediğinizi söylemiştiniz. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Bir öğretmen neler yapmalıdır?
Bu konuda ben biraz farklı bakıyorum Sevgi Hanım. Ben öğretmen kelimesindense muallim kelimesini, okul kelimesindense mektep kelimesini, öğrenci kelimesindense talebe kelimesini tercih eden birisiyim. Dolayısıyla ben eğer bir toplumun kalkınması gerekiyorsa bunun muallimliğin ön plana alınmasıyla bunun sağlanacağını düşünüyorum. Eğer biz sürekli durmadan diploma odaklı olarak, diploma hedefli olarak öğrenci üzerinde durursak insanları tek tipleştirmekten başka bir şey yaramaz. Bana göre Türkiye'de bugünkü şartlarda 3 tane şeye çok önem vermesi gerektiğini zannediyorum. Bunun bir tanesi muallimdir, bir tanesi hakimdir, bir tanesi hekimdir.
Eğer biz muallimliği ön plana almazsak bir nesil yetiştirmede biraz bazı konularda geride kalırız. Bizim Milli Eğitim Bakanlığımızın eski adı Maarif Vekaletiydi, Maarif Bakanlığı'ydı. Bir şekilde bu Milli Eğitim Bakanlığı'na dönüştürüldü. Ne kadar doğru yapıldı o da tartışılır. O ayrı bir meseledir. Ama ben muallim olmayı çok arzu ettim. Fakat nedense bana nasip olmadı bir türlü bir muallim olabilmek. Tabii muallim olmak hakikaten üstün vasıf isteyen, nitelik isteyen, ahlak isteyen, kalite isteyen bir iştir. Biz bazen bu eğitim metodolojisi ve müfredat yüzünden bazen bazı şeyleri çok anormal bir şekilde kutsuyoruz. Yani 4 tane fazla test sorusu çözen birini farklı makamlara getirmek, 4 tane test sorusunu eksik çözdü diye bir yerlere şey yapmak, bu bana çok mantıklı gelmiyor. Bir sefer bir insanın muallim olabilmesi, hakim olabilmesi, hekim olabilmesi için özel bazı vasıfların, niteliklerin, karakterinin, ahlakının olması lazım. Adalet duygusunun oluşması lazım, vicdan duygusunun oluşması lazım. Siz merhametten yoksun, vicdandan yoksun bir insanı 4 tane test fazla çözdü diye doktor yaparsanız, adalet ve vicdan duygusunu bilmeyen, adalet terazisi elinde tutmayan, vicdanında tutmayan bir adamı hakim yaparsanız, bu memleket böyle kargaşa içerisinde kalır. Ve hele bir memlekette zaten hapishane sayısı, hakim sayısı, emniyet sayısı, hapishane sayısı artıyorsa o memlekette bir şeyler kötüye gidiyordur. Ve maalesef bizim memlekette şu anda dönüp baktığınızda hakim savcısı, polis savcısı, hapishanelerimizin sayısı, adına adliye sarayı dediğimiz o yapıların sayısı gittikçe artıyor. Fakat toplumda tedirginlik de artıyor. Bir yerde bir yanlış var. Eski Osmanlı'ya dönüp bakarsanız bazı camilerimizin bir odası medresedir, bir odası adliyedir. Bir odanın bir tanesinde adli vakalar istişare edilir, konuşulur. Bir odada medrese eğitimi verilirdi. Biz kendi medeniyetimize kavga ettiğimiz müddetçe ve Batı uygarlığını kutsadığımız müddetçe insanları tektipleştirmeye devam ederiz. Dolayısıyla benim acizane kanaatim bizim önce muallimliği biraz ön plana çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama ben maalesef bir muallim, bırak öğretmen de olamadım yani.
Estağfurullah diyelim. Sami abi, değerlerimize sahip çıkmak adına birey olarak neler yapmalıyız?
Biz değerlerimize sahip çıkalım derken biz bir sefer bağımızı koparttık. Bir önceki nesilden orta nesli bırakın sonraki nesli, orta nesil arasındaki bağı koparttık. Dede torun arasındaki ilişkiyi öldürdük. Bizim neslin bir avantajı vardı. Biz dedelerimizle, anneannelerimizle, babaannelerimizle beraber yaşadık. Onların nasihatlerinden faydalandık. Yaşadığım bir olayı aktarmak isterim doğrusu.
Lütfen.
Büyüklerin tavsiyesi vardır. Baba dostlarını ihmal etmeyiniz diye. Hadis de var bu konuda. Baba dostlarını ihmal etmeyiniz diye. Ben bir gün yıllar sonra Bursa'dan Siverek'e gittim. Bir lokantada yemek yerken karşıda yaşlıca bir amca da yemek yiyordu.
Sanki böyle çocuklukta gözüm o amcaya aşina kalmış gibi böyle bir his uyandı. Garsonu çağırdım, dedim falan yerde yemek yiyen amca var ya dedim. Onun yemek parasını almayın dedim, onun yemek parasını ben ödeyeyim dedim. Adamlar peki dediler. O yaşlı amca hesap ödemeye gittiğinde işte senin hesabını falan adam ödedi diye beni göstermişler. Adam geldi. Biraz da burada bizim o Siverek'in kaburgasının kalın olmasından olacak. Oğlum sen benim yemek paramı niye ödesen dedi. Amca kusura bakma işte niyetim başka falan dediysem de yok sen benim nasıl yemek paramı ödersin? Amca ben Siverekliyim dedim, Bursa'da oturuyorum dedim. Çocuklukta sanki sen benim böyle bir baba dostu gibi aklımda kalmışsın dedim. Vallahi niyetim bir baba dostuna ikramında bulunmak, başka bir şey değil dedim. Yalvardım adama. Sen kimin oğlusun dedi. Dedim ben Siverek'te Atar Ahmet'in oğluyum dedim. Ben öyle der demez adam başladı ağlamaya. Adam ağlamaya başlayınca ben de ağlamaya başladım. Meğerse adam babamın çok can ciğer yakın bir dostuymuş. Adam bana döndü dedi ki oğlum sen bana bugün bir yemek yedirmedin dedi. Sen bugün bana dünyaları verdin dedi. Bir dostumun oğluna yemek yedim dedi. Onun için ben gençlere hep tavsiye ederim. Baba dostlarınızı ihmal etmeyiniz. Eğer siz baba dostlarını ihmal ederseniz bir yerinize eksik kalır. Dolayısıyla bu konu biraz dikkat edersek, baba dostlarıyla, dedelerimizle, ninelerimize beraber oturup kalkarsak onların nasihatleri bizim hayatımızı kurtaracak. Konu konuyu açınca, nasihat deyince benim dedemin bir gün bir nasihatı oldu bana. Ben o zaman çocuktum, ortaokul çağlarındayken. Dedem bana dedi ki oğlum dedi sen ol dedi, sakın ölenin arkasından ağlamayasın dedi. Dede ölenin arkasından ağlanmaz mı dediğim zaman bana döndü dedi ki oğlum dedi, öyle değil dedi. Sağlığındayken dedene, ninene, annene, babana gereken hürmeti göster. Ölüm Allah'ın emridir. Sen vicdan azabından ağlayanlardan olma. Allah dedeme 1000 sefer, 100.000 sefer rahmet eylesin.
Amin.
O dedemin o nasihatinden dolayıdır ki benim dedem, anneannem, annem, babam hepsi bizim evde vefat ettiler. Ve ben hakikaten vicdan azabından ağlamamaya gayret ettim. İşte bu nasihatin sonucudur. Bizim çocuklarımız ve torunlarımız bu nasihatlerden eksik kalıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu nasihat, işte bunlar biz farkına varmadan eskiden evler bir mektepti. Bazı o Urfa'nın sıra geceleri vardı. O sıra geceleri her ne kadar şimdi müzikal bir şeye, formata dönüştüyse bile o sıra gecelerinin yegane amacı insan yetiştirmekti. Mesela Urfa'nın sıra gecesi olsun, Elazığ'ın kürsübaşısı olsun, buna benzer geceler Anadolu'da ahilerin yaptığı geceler bunlar. Bunlar hep insan yetiştirmek için. O bizim orada klasik ve harikulade bir söz vardır. Der ki, konu olduğu zaman, bir tartışma olduğu zaman falan adama gidin derler. O adam cemaat görmüş bir adamdır. Veya derler ki ya onu bırak, o adam cemaat görmemiş derler. Cemaat içerisinde yetişmek ve yetişmemek çok ciddi bir mihenktir.
O mihenk taşı gibi bir noktadır o cemaat görmüş olmak veya görmemiş olmak.
Cemaat gören değer öğretir, değil mi?
Cemaate giren çıkan değer öğrenir. Zaten orada cemaatte büyükler gelirken küçüklerini, çocuklarını beraber getirirler. O çocuklar orada oturmayı, kalkmayı, edebi, adabı, nezaketi, zarafeti öğrenirler. Şimdi biz özgürlük diye bir kavram çocukların kafasına koyduk. Saygısızlığın, terbiyesizliğin adını özgürlük dedik. Özgürlük başka bir kavramdır.
Evet.
Oysa özgürlük, nihai özgürlük ancak ve ancak hayvanlarda olur. Çünkü hayvanlar, kediler, köpekler edep, adap, nezaket bilmezler. Bizi hayvanlardan şey yapan, bizim özgürlüğümüzü kısıtlayan değerlerdir. Haya, iffet, edep, nezaket, zarafet, bunlar bizi kısıtlar gibi gözüken ama bizim insan olmamızı sağlayan değerlerdir. Ve maalesef biz bu değerleri öteledik. Bunları öteleyince de ortada bir şey kalmadı.
Evet.
Dolayısıyla eğer ben bir muallim olsaydım herhalde bir ders anlatmak yani biraz bunlardan uğraşırdım gibime geliyor ama onu da beceremedik.
Çok önemlidir.
Sonuçta bir muallim olamadık yani. Yani
Sizin gibi çok kıymetli misafirlerimizle röportaj yaparken hep sorunların çözümünün değerlerimize yaklaşınca olabileceğinin kanısına da vardık.
estağfurullah.
Sami abicim, gençlere iyi bir eş ve iyi bir iş seçiminde neler tavsiye edersiniz?
Ben bir sefer yarama dokundunuz. Ben bir sefer hanımlara, genç kızlarımıza iş tavsiye etmiyorum.
Evet.
Bu benim bir saplantım olduğunu düşünün. Eş de tavsiye etmiyorum. Biz evlenince iki eş, iki birey bir araya gelmeyiz. Biz karı koca oluruz. Şimdi nikah memurları dahi nikah kıyarken sizi eş olarak tayin ettim diyor. Eş olmak, arkadaş olmak, dost olmak başka bir şeydir. Aynı ailenin içi, aynı ev içerisinde karı koca olmak başka bir şeydir. Bizim gençler bir gün onunla ilgili yine affınıza sığınarak bir gün İstanbul'a giderken yanıma bir genç oturdu. İşte yol hali sorduk, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, neden gidiyorsun İstanbul'a? İstanbul'a giderken Trakya'da görev yapmış. Görev yaparken bir genç kıza aşık olmuş. İşte son olarak karar verecekler. Evlenip evlenmeme konusunda öyle bir niyetleri varmış görüşmek için. Ben de ona sordum. Dedim ki sen bu hanımefendiyle evlenmek için karar verirken çocuklarına danıştın mı dedim. Abi ben hiç evlenmedim ki çocuklarıma danışayım dedi. Benim çocuklarım yok dedim. Ben de onun için soruyorum dedim. Çocuklarına danıştın mı diye. O da bana döndü tekrar. Abi ben hiç evlenmedim ve çocuğum yok dedi üzerine basarak. Sanki laf anlamazmış gibi.
Ben döndüm dedim ki delikanlı, Allah nasip eder evlenirseniz inşallah çoluk çocuğa karışacaksınız. Bir erkeğe düşen en büyük vazifelerden bir tanesi yarın doğacak çocuklarına anne olacak birini bulmak.
Çok kıymetli bir söz. Evet.
Ve hanımlar için de aynı şey geçerlidir. Birisine baktığı zaman bu benim doğacak çocuklarıma baba olabilir mi diye bakacak dedim. Eğer bir erkekten yola çıkarsak, baktığı, niyetlendiği hanımefendi eğer çocuklarına anne olacak karakterde görmüşse onu dedim, bu sefer o anneyi helal lokmayla büyütecek. Sonra çocuğa güzel bir isim koyacak, toplumda onu onore edecek güzel bir isim koyacak. Sonra kalkıp onun eğitimini verecek. Çocuk buluğ çağına geldiği zaman alacak çocuğunu karşısına verecek. Oğlum, evladım, ben senin için iyi bir anne ve iyi bir babayla evlendim. Size helal lokma yedirdim. Sana güzel bir isim verdim. Senin eğitimini verdim. Şimdi benim sende haklarım başladı diyecek. O zaman biz bunu söylediğimizde o zaman çocuk da bize karşı haklarını. Çünkü biz kendi kişisel zevklerimiz için evlenmedik. Doğacak çocuklarımızı önceleyerek, kendi var olan anne ve babalarımıza onları önceleyerek, onları dikkate alarak eş seçimini, hanım seçimini, bey seçimini değerlendirdik. O zaman ne yaptı? Biz farkına varmadan biz Allah'ın rızasına göre de hareket etmiş olacağız. Hayatta bizimle beraber kalan normalde iki sevgi vardır. Biri anne babanın evlada duyduğu sevgi, bir de evladın ana babaya duyduğu sevgi. Bu iki tane sevginin yerine ikame edilemez hiçbir şekilde. Ama fıtrat gereği erkekler ölür, hanımlar evlenir, hanımlar evlenir, erkekler evlenir. Bu fıtri bir olaydır, doğal bir olaydır. Dolayısıyla bundan vazgeçme, vazgeçilmeme de şey yoktur. Ama modern bir kültürle, dayatmacı bir batı kültürüyle beraber bize dayatılan şu, işte genç kızların kafasına şunu sokarlar. O olmazsa öl, ölmelisin. İşte sevdiğin adam olmazsa veya sevdiğin hanım olmazsa ölmelisin. Hayır, böyle bir şey yok. Abdülhamit bile Malum Makber şiirini yazmıştır. Ama dönüp baktığınız zaman hiç öyle bir sadakat yoktur yani Abdülhamit'ten yani dönüp baktığınız zaman. Dolayısıyla genç kızlarımızın, gençlerimizin, erkeklerimizin dikkat ederken, bu eş seçimine bakarken olmazsa olmaz diye bir kavram yok. Onların olmazsa olmazı anne babaları ve kendi çocuklarının başkası değildir. Ve maalesef yaşadıklarımızda bazı gördüklerimiz, bu çocuk esirgeme kurumu vesaire buna benzer bazı sokak şeylerini gördüğümüzde 20 yaş altı, 18 yaş altı çocuklarımızın çok fazla kabahatli olmadığını görüyoruz. Ve bunların genelde anne babanın ya ayrılmadır, ya boşanmadır, ya kavgadır, ya kötü hasletler nedeniyle çocukların sokakta kalması veya çocukların kötü yollara kayışı vardır. Biz hep çocuklar ne olacak, gençler ne olacak, nesil ne olacak derken biz bir an dönüp kendi kendimize baksak desek ya biz ne yaptık ki, nasıl, nereye gidiyoruz ki çocuklarımız? Bir yere, bir kuruma gittim, orada çocuklar var, kıymazsın bakmaya.
Ailelerini sorduğunuz zaman parçalamış aileler, hapishanede bir aile, anne hapishanede, baba bir yerde ve o eş seçimine dikkat edilmeyen nedenlerin sokak çocuklarımıza sirayet ettiğini görüyoruz. Ve sokak çocuklarımızın sayılarını artırdığını görüyoruz. Dolayısıyla bu topluma biraz daha fazla. Bizim bir sefer eğitim metodolojisi hakikaten baştan sona değişmeli. Bizim ne böyle bir millet düşüncesi var okullarımızda. Böyle bir toplum yetiştirme düşüncesine baktığın zaman ne batılı olabildik ne doğulu kalabildik düşüncesi birebir yerli yerine oturuyor. Ya Batı'nın tarihinde medeniyet yoktur. Batı'nın tarihinde kan vardır, kölelik vardır, işkence vardır, zulüm vardır. Fransa'nın tarihi kirlidir, İtalya'nın tarihi kirlidir, Portekiz'in tarihi kirlidir. Dönüp baktığın zaman bu kirli bir tarihte medeniyet aramak yanlıştır. Ha bugün geldikleri belki Afrika'yı, Orta Doğu'yu sömürerek elde ettikleri bir refah seviyeleri var. Belki bir uygarlık seviyesi var ama bu yine bunun arkasında kan, irin, gözyaşı vardır. Ve bize bunları birileri bize bunu medeniyet diye tanıştırıyorlar. Medeniyet bu değil. Oysa medeniyet sahibi biziz. Biz tarih boyunca bütün toplumlara, Selçuklu döneminde de Osmanlı döneminde de dönüp baktığımız zaman biz toplumları kendi dinlerinde, örflerinde, kültürlerinde, dillerinde, geleneklerinde serbest bırakmışız. Hiçbir toplumu kanını emmemişiz. Ama bize öyle bir, burada bize İngilizceyi kutsattıkları kadar keşke İngilizleri tanımamıza bize fırsat tanısalardı. Biz durmadan İngilizceyi kutsuyoruz. Ya bırakın İngilizceyi kutsatmayı. Şu İngilizler kimdir? İngilizleri bir tanıyalım. İngilizler geri döndükleri toplumlara, bedenleri o toplumlar olan kafa yapıları kendilerine hizmet eden insanlar o toplumların başına koyarak geri çek. Bakarlar toplumların zaafına nedir? Yani böyle lider olma vasfında olanlara. Ne zaafı varsa o zaafı adamın eline verirler ve onu istedikleri gibi kukla gibi yönetirler.
Evet.
Dolayısıyla biz kendi medeniyetimizle yeniden barışmamız gerekiyor. Ailelerimizi yeniden aile geleneğine dönmemiz lazım. Kazakistan'a gittim bir seyahatimde, Almata'da kaldım bir ay kadar. Almata'da şey yok, yani utanma duygusunu yok, böyle bir kavram yok. İffet, utanma, haya duygusu yok gördüğüm kadarıyla. Sordum orada sosyolog bir bayanla tanıştırdılar. Ben Türkçeyi de benden güzel konuşuyor. Sistem bizim dinimizle uğraşmadı dedim. Sistem bizim ahlakımızı elimizden aldı. Ahlak gidince din de gitti.
Bugün Türkiye'ye dönüp baktığınız zaman toplumun ahlakını elinden alıyorlar. Toplumun ahlakı elinden alındıkça toplumun dini de elinden gidiyor. Bizim yeniden dönmemiz gerekiyor. Ahlak nedir, iffet nedir, edep nedir, adap nedir, haya nedir? Bunları yeniden sorgulamamız gerekiyor. Zaten eğer biz bu değerlere dikkat etmezsek bizim en önemli hasletlerimizden bir tanesi neydi? Evin bereketiydi. Biz evlerimizin bereketini kaybettik. Ve acizane ben <clears throat> evimizin kapısına bir yazı yazmışım. Mesela bütün kapılarda hoş geldiniz diye yazar. Bizim evin kapısına bereket getirdiniz diye yazar. Çünkü misafir gelişiyle eve bereket getirir. Bu bereket her zaman için bir tatlı veya bir meyve veya bu değildir. Gelişinin bizatihi kendisi berekettir. Ama biz evlerimizi terk ettik. Biz başladık lüks otel lobilerine takılmaya, başka başka yerler, lüks yerlere. Bizim çocuklarımız da önce gazinolara, diskoteklere, kafeteryalara takılmaya başladı. Çocuklar büyüklerle sohbet etmenin kendilerine kazandıracaklarını da kaybettiler. Oysa biz bunları çocuklarımıza verebilmeliydik. Biz bunları çocuklarımızın elinden aldık. Biz çocuklarımıza zulmettik. Biz bırakın gençlerimizi, biz torunlarımızı kaybettik. Biz torunlarımızı kaybediyoruz.
Siz eş seçiminden bahsederken yani öyle bir eş seçmeliyiz ki başta çocukların terbiyesi, başta seçtiğimiz eşle ilgili diyorsunuz.
Ha, doğmamış çocuklarımıza, doğmamış doğacak çocuklarımızın şeyini dikkate alarak aile kurmamız gerekiyor bizim.
Evet. Seçmeliyiz. Evet.
Eğer biz o şekilde bir aile kurmazsak ve elhamdülillah yani Cenab-ı Allah bana Cenab-ı Allah öyle bir aile nasip etti. Bizim evde kendi kardeşlerimiz büyüdüğü yetmemiş gibi torunlar da bizim evde büyüdü. Bu Allah'ın büyük bir lütfu.
Evet.
Bize her şeyi materyalist gözle bakarsak, eş seçiminde eğer bir ekonomik partner gözetirsek, o zaman berbat ederiz hayatımızı daha başlamadan. Kaldı ki bir de kadınlar bizim inancımıza göre, bizim medeniyetimize göre, ahlak anlayışımıza göre Cenab-ı Allah kadınları, erkekleri kocalarına emanet eder. Kadın erkek onu aldığı zaman ona bir Allah'ın emaneti, bir lütfu olarak bakar. Eğer bir erkek bir hanımına Allah'ın lütfu, emaneti gibi bakarsa, emanete ihanet eden bizden değildir diyor Peygamberimiz. Dolayısıyla bizde modern anlayışta zannediliyor ki kadın erkeğe, hayır öyle değil. Tam tersine bizde emanet medeniyeti var, kültürü var. Bizim bunu dikkate almamız gerektiğini düşünüyorum yani.
Sizi tanıyan kitap şevki alıyor sizden. Ben de onlardan biriyim. Hatta kitabı okutmak adına çok tatlı bir yolunuz da var. <laughs> Bunu sizden dinlemek istiyorum.
Ya şimdi gençler geliyor, miktarı çok önemli değil ama kitabın arka sayfasına 20 lira para koyuyorum.
Bunu bir gelenek haline getirdim.
Evet.
Gençlerle anlaşma yapıyoruz. Kitabı bitirene kadar bu 20 lira benim. Kitap bitince bu 20 lirayla bir çay iç, bir çikolata al ama gel ve kitabı muhakkak benimle tartış.
Çok güzel.
Ve kitabın ön sayfasını açıyorum, çocuğun önüne koyuyorum tekrar kitabı. Bana bitirebildiğin tarihi sen kendin yaz diyorum. Çocuk bu sefer kendine bir şey hissediyor.
Evet.
Tarihi bırakmakta kendisine serbest bırakıyorum. Bir hafta, 10 gün, bir ay. Bugüne kadar gençlerin hemen hemen %80'i geri döndü. Demek ki biz gençlere yaklaşmayı da bilmiyoruz.
Çok güzel. Bilmiyoruz.
Eğer yaklaşmayı bilsek hiçbir genç o 20 liranın kıymeti itibariyle 20 liraya tenezzül etmiyor. Hele bir de geçenlerde hayatımın çok güzel bir hediyesini aldım. İki tane genç kızımız bir tane kitap almışlar, bana getirdiler. Kitabın arka sayfasına 10 lira para koymuşlar. Kitabın ön sayfasına da yazmışlar. Sami amcacığım, izninle sen de bu kitabı bitirene kadar bizim paramıza dokunma diye yazmışlar.
<laughs> Evet. Çok tatlı.
Hayatımın en güzel hediyelerinden biri.
Evet.
Ve ben de onlar gibi sözümde durdum.
Evet.
Kitabı okudum. Kitabın bitmesine 3-5 sayfa, 10 sayfa var ama paraya dokunmadım. <laughs>
Sami abicim, neden kitap okumalıyız diyelim?
Eğer siz kitap okumaya bir başladığınız zaman kitap size şunu anlatıyor. Her okuduğunuz kitap sizin biraz daha cahilliğinizin farkına varmanızı sağlıyor.
Evet.
Ve cahilliğinizin farkına vardıkça da toplumda bu sefer biraz daha okumaya, biraz daha okumaya gayret ediyorsunuz. Fakat okumaktaki maksat eğer hal ehli olmak değilse, şimdi entelektüeller okurlar, halk beni bilsin diye okurlar entelektüeller. Münevver insanlar da hal insanı olmak için hak bilsin diye okurlar. Biz eğer münevver olmak için, bir münevver olabilmek adına, hal ehli olmak adına hak bilsin diye okumazsak kal ehli oluruz. Sözlerimiz gönüle tesir etmez. Benim babam bir gün 75 yılında bir arif bir insana sormuş, efendim bir nasihate bulunmaz mısınız? Tabii 1975'te. O zat da babama demiş ki evladım hal ehli olun, kal ehli olmayın diye. 1975'te babam o sözü bana getirdi. Oğlum dedi, Ahmet Efendi ile bugün karşılaştık. Hal ehli olun, kal ehli olmayın dedi. 75'te duyduğum o laf bugün halen benim hayatımı etkileyen bir cümledir. Çünkü adamın gönlünden geldi o söz. Kendi hal ehliydi ve etki etti. Biz kal ehli olduğumuz için bizim sözümüz de etki etmiyor karşıya. Az evvel mesela siz şeyden de bahsettiniz, kitap okumaktan bahsettiniz. Geçen de çok hoşuma giden bir şey oldu. Belki biraz enaniyet olsun diyeyim. Yani gençler odama girdiler bulunduğum bir kültür merkezinde. Aa Sami amca dediler, senin odan kitap dolu dediler. Bir anda düşündüm. Nerede çocuklar kitaplar dedim. İşte amca bunlar dedi. Gençler onlar kitap değil dedim. Onlar hepsi kağıt yığını. Siz okursanız kitaba dönüşecek.
Evet.
Çok güzel.
Evet, bugün yayın evlerinde, belediyelerde, kurumlarda, sözüm ona kütüphanelerde binlerce, on binlerce kitap var. Kitap adı altında kağıt yığınları var ama maalesef biz gençlere okumayı öğretemiyoruz.
Sami abiciğim, son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir izleyicilerimize?
Son olarak bir şey daha söyleyeyim ben de. Bir gün Pamukkale'de geziyoruz bir arkadaşla beraber, bir pansiyonda kaldık. Ben insanlara biraz böyle latifeoğlu takılmayı severim. Pansiyon sahibi geldi. Yanımdaki arkadaş dedim ya ben buna biraz takılayım dedim falan. Bu her ne kadar takılma değilse ben <clears throat> takıldım. Dedim ya siz bu Pamukkale'leri nasıl izah ediyorsunuz dedim. Dağın bir tarafından beyaz bir su akıyor, beyaz travertenler oluşuyor. Bu tarafından kırmızı bir su akıyor Karahait'te, kırmızı travertenler oluşuyor. Siz Pamukkale'li olarak bunu nasıl izah ediyorsunuz diye sorduğumda adam bana döndü, böyle 55-60 yaşlarında bir arif bir adammış. Çok mu şaşırdın oğlum dedi. Ben de o zaman gencim. Vallahi amca şaşırdığımdan soruyorum dedim. Evladım dedi, niye bir anneden dedi hem kız oluyor hem oğlan oluyor şaşmıyorsun da dedi, buna mı şaşıyorsun dedi.
Evet.
Ariflik böyle bir şey. Feraset böyle bir şey. İrfan böyle bir şey. Ben size teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Bizler de teşekkür ederiz. Bugün gönül insanı Sami Özbakıran'ın evinde konuğuyduk. Başka yerlerde, başka hayatlarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.